Herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Neska T V YouTube kanalımda hepinize hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmanızı sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için anında güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem görüntüleri ve kareleri sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun güzel arkadaşlarım. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın, mutlu kalın.